Ben sana yardımcı olmaya çalışıyorum.
O çantayı iki gün içinde teslim etmek zorunda olmasam bu konuşmayı seninle yapmazdım Cihan Efendi.
Bence sen önce durumu kabullen. Sinirin bir geçsin. Ondan sonra tekrar konuşalım, anlaşalım. Korkma. Çanta güvende. Şartlarda anlaşırsak hiçbir problem yaşamayacaksın.
Tamam, arayacağım.
Bekliyorum. Akşam şerifleriniz hayır olsun. Ne güzel bir gece değil mi?
Abi sen şaka mısın? Burak'ın halini gördün mü?
Gördüm. Nasıl oldu bu?
O Akgün denilen herif hareket halindeki arabadan attı beni.
Kardeşin ölebilirdi Cihan. Bunu düşündün mü?
Tabii. Daha çok bunu hak etmek için ne yaptığını düşündüm ama.
Yok artık ya. İnanamıyorum sana.
Abi, siz günah keçisi olarak Burak'ı belirlemeye bak çok alıştınız.
Cemre sen karışma.
Anne farkında mısın? Ben ne zaman abime laf söylesem sen bana cevap veriyorsun.
Karışma.
Anne bırak konuşsun.
Konuşayım ben. Ben konuşayım. Sizin bu mafya saçmalıklarınız var ya. Onlar beni hiç ilgilendirmiyor. Ama benim ikizim sizin şamar oğlanınız değil. Kendinize gelin.
Akgün sayesinde elimize büyük bir koz geçti. Bunun için onu cezalandırmamı mı bekliyorsunuz?
Ben cezalandırayım istersen.
Hiçbir şey yapmayacaksın.
Bir daha Burak'ı böyle bir işe göndermeyeceksin. Çok ciddiyim.
İşlerimiz konusunda söz söyleme hakkın olsun istiyorsan biraz da işlerle ilgilenmen lazım Cemre'ciğim. Sadece para harcamakla olmuyor.
Cihan lütfen.
Cemre, tamam.
Sen, sen bu kafayla daha çok atılırsın o arabalardan Burak Sancaktar.
E madem problemi çözdük bir şeyler yiyebilirim. Kurt gibi açım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.